Çifte ezan 350 yılın üzerinde Osmanlı'dan gelen kadim bir gelenektir. O zamandan bu zamana münavebeli bir şekilde Valide-i Cedid ve Mihrimah Sultan olaraktan karşılıklı okunmaya başlanmış. Bu gelenek günümüze kadar gelmiş. Biz de şu an itibariyle elhamdülillah bu geleneği devam ettiriyoruz. Yaklaşık 2 yıldır bu camide görev yapıyorum. Müthiş bir duygu. Bu camide görev yapmadan önce eski bir Beykozluyum. Sık sık Üsküdar'a gelir, bu ezanları dinlerdim. Ve içimden büyük bir aşk ve şevkle bugün acaba bir gün bu camiden ben de böyle ezan okuyabilecek miyim diye hep hayaller kurardım. Rabbim Allah'ımıza şükürler olsun bize nasip etti bunu. Bugün buradayız ve okuyoruz elhamdülillah. Bu şekilde yerlilerden, yani Müslüman olan yerlilerden, Türklerden çok güzel tepkiler alıyoruz. Artı turistlerden de çok güzel beautiful, beautiful diye gelip böyle bize sarılmak isteyenler oluyor. Göğsünü, yüreğini gösterip çok duygulandığını ifade edenler oluyor. Gerçekten sadece bu ezanları dinlemek için her gün Üsküdar'a geldiğini söyleyenler oluyor. Çok güzel izlenimler alıyoruz gerçekten. Geri dönüşler oluyor bize. Cümlemizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz.
2000 yılından bu yana burada görevliyim. 2000 yılından bu yana burada münavebeli ezan. Buna çifte ezan diyorlar da aslı münavebeli ezan. Kesintisiz bir şekilde her gün öğle, ikindi, akşam namazları herkes kendisi müstakil okuyor. Öğle, ikindi, yatsı, çoğu zaman da sabah namazlarında münavebeli ezan okuyoruz. Bu münavebeli ezan Osmanlı'dan gelen bir gelenek. Şöyle ki, birbirine yakın olan iki cami, Valide-i Cedid Camii ve Mihrimah Sultan Camii birbirine çok yakın olduğu için okunan ezanlar hem okuyucular açısından, icra eden müezzinler açısından karışıklık olmasın diye, sesler karışmasın diye, hem de dinleyiciler açısından karışıklık olmasın diye Osmanlı zamanında başlatılmış. Burası okuyor, ora bekliyor, ora okuyor, bura bekliyor. Münavebeli ezan birbirine karışmasın diye Osmanlı'dan gelen bir gelenektir. Birbirine yakın olan iki caminin ezanlarının birbirine karışmasını engellemek için ortaya çıkmıştır.
Bu İstanbul'da ilk gelenek olan yer Üsküdar'dır. Daha sonra karşıda da Sultanahmet Camii ile Firuzağa Camii birbirine yakın. İki cami de karışmasın diye orada da vardır bu gelenek. Ama bu geleneğin ilk ve orijinali Üsküdar'dır. Mihrimah Sultan Camii ve Valide-i Cedid Camii arasındadır bu gelenek. Ezan okuyucuların birbirleriyle seslerinde uyuşması lazım. Birbirleriyle uyum içerisinde olması lazım. Bariton sesli, yani bas sesli müezzinlerin birbirleriyle, tiz sesli müezzinlerin de birbirleriyle okuması gerekir. Yani biri bariton sesli, öbürü tiz sesli olunca uyum olmaz. Burada önemli olan iki tane müezzinin iki camide okunan ezanın birbirleriyle uyum içerisinde olması. Öyle uşşak makamında, bayati makamında okunuyorsa aynı karşıdaki de buna uyuyor. İlk başlayan kişi sesi veriyor, makamın perdesini veriyor, öbürü aynen ona devam ediyor.